İçin yansıtamıyoruz. Bizim bakanlığın proje bazlı projelere katılım ve yapılan derecelerle Türk çerçevesinde, sanayi işbirliği içerisinde eğitim süreci
Malatya ekonomisini geliştirmek için bir taraftan çaba gösterirken sanayi kuruluşlarımızın birçoğunda yetenekli, gerçekten ara eleman noktasında ihtiyaç duydukları personelde çok ciddi sıkıntılar yaşıyorlar. Hepimizin doktor olmak, avukat olmak ya da başka bizim haricimizde, mesleki eğitim okullarının haricinde bir yerlere gelmemiz çok da marifet değil arkadaşlar. Bugün asgari ücretle çalışmaya gayret gösteren bir avukatın iş bulamadığını görürken kaynak ustasının, torna tesviye mezununun 10-15 bin lira civarında maaş aldığını, işinde daha başarılı işler gerçekleştirdiğini, ürettikten sonra insanlığa faydalı icatlar oluşturduğunu görüyoruz. Onun için meslek eğitimleri, meslek eğitim okulları Avrupa'da nasıl önemliyse bizim için de önemli olmalı. Sizler lütfen ailelerinize bu noktada kendinizi ifade edin. Daha demin kardeşimi Milli Eğitim Müdürümüz kaldırdı ve konuşturdu. Elektrikle ilgili konuları seviyorum. Elektrik elektronik bölümünü seçtim dedi. Bu gerçekten tebrik ve takdir edilebilecek bir konu. Şunun için elektrik bölümüyle ilgili sevgisi ve muhabbeti olan bir insanın kendi hayalleri peşinden öncelikle kendiyle ilgili alanı seçmesi ve o konuda geliştirilmesi işin daha sonraki süreçlerde daha çok başarıya itecektir. Burada sevdiğiniz alanlar, üretmekle ilgili heyecanınız kaybolmaması için mesleki eğitim okullarının tercih edilmesini ve o alanda kendinizi geliştirmenizi biz arzu ediyoruz. Hem sanayimizin daha güçlü kılınması hem sizlerin bir an önce hayata hazır hale gelmenizin ana teması da bu.
Gençler, iyi ki varsınız. Rabbim yolunuzu, bahtınızı açık eylesin. Ayağınızı da taşa değdirmesin. İleride de vatanımız için bulunduğunuz her ne pozisyon, her ne kurumda olursanız olun, en iyisini en adilce yapmaya çalışacağınız konusunda da zerre şüphem yok. O yüzden ben size çok teşekkür ediyorum. Bu süre zarfında eğitim anlamında ve istihdam anlamında bize desteğini sağlayan Sayın Başkanım olmak üzere tüm sektör çalışanlarına da çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum. Biz ne kadar çok birlik olursak o kadar çok başarılı oluruz.
Türkiye'nin şu anda içinde bulunduğumuz bina en iyi altyapısına sahip matbaa teknolojisi alanımız mevcut ve 2021 yılı itibariyle yaklaşık 2 milyon lira civarında bir ciro ve öğrencilerimize 234 bin lira civarında da bir katkı sağlamış. 2022 yılında da inşallah ürün çeşitliliğini artıracağız. Projelerden derece alan özellikle eğitim setlerimiz var. Bu eğitim setlerimizin Patentini alarak veyahut da tasarım tescillerini alarak ilimizde ve bakanlığımızla da görüşerek inşallah bu tür ürünlerimizi okullarımızda kullanılacak şekilde eğitim materyali olarak yaygınlaştırmayı planlıyoruz. Bu konuda hem Ticaret Odası'nın hem il yönetiminin desteklerini bekliyoruz. Projemizin danışmanı Ali Yılmaz aldım suyu.
Başkanım buradayız.
Şöyle yapalım.
Çekiyoruz.
Aferin.
Öğrencilerimiz ayrı.